Saygı duymak anlamaya çalışmaktır. Akademik anlamda tıkanmış bir çocuğa klasik başarı tekniklerini dayatmak o çocuğu sadece yalnız hissettirir. Başarı sorunu yaşayan bir çocuk düşünsel, duygusal, sosyal bir sorun yaşıyordur. Onunla doğru iletişim kurduğunuz zaman kendini güçlü hissedecek, o yalnızlıktan çıkacak ve sizinle beraber bir mücadeleci olacaktır. Kısacası çocuklara saygı duyulur. Peki saygı nasıl duyulur? Düşünsel olarak kendini ifade etmesiyle mümkündür. Çocukların kendi iç sesini duymasını sağlayın. Saygı duymak anlamaya çalışmaktır. Akademik anlamda tıkanmış bir çocuğa klasik başarı tekniklerini dayatmak o çocuğu sadece yalnız hissettirir. Başarı sorunu yaşayan bir çocuk düşünsel, duygusal, sosyal bir sorun yaşıyordur. Onunla doğru iletişim kurduğunuz zaman kendini güçlü hissedecek, o yalnızlıktan çıkacak ve sizinle beraber bir mücadeleci olacaktır. Kısacası çocuklara saygı duyulur. Peki saygı nasıl duyulur? Düşünsel olarak kendini ifade etmesiyle mümkündür. Çocukların kendi iç sesini duymasını sağlayın.